Durun bir dakika.
Yani
Alo.
Bir kızına merhaba de.
ne merhaba diyeceğim, yaptığını mı diyeceğim?
Onun için geldin ama işte alo de.
Alo.
Alo.
Seda ne yaptın kızım böyle sen?
Ne var? Sen bu hatayı nasıl yaptın gülüşün üstüne bir de?
Utanmıyor musun? Utanmadın mı kızım sen?
Haberim yok, haberim yok para altından.
Haberin yok da niye gittin ondan sen kızım?
Nerede teyze?
Oo, Ömer'e nasıl kıydın kız?
Bilmiyorum, bir hata yaptım, gittim.
Teyze nerede?
Hata yaptıysan dön oradan.
Dön oradan ona, ondan sana koca olmaz.
Hemen gel kızım, hemen gel.
Gel yanıma, tepemin üstünde yerin var, ona yar olma. Sen aşağıya oğlunla da görüş, oğlun da babasıyla görüştün.
Dur bakalım bir de bir Seda konuşsun.
Onun yaşama şansı yok. Oradan dön gel kızım.
Anne ben artık gelemem.
Bırak. Onun yaşama şansı yok kızım.
Gelmeyeceğim, ben istemiyorum. İstemiyorum ben kimseye gelmeyeceğim.
O seni aldatıyor daha halen aldatıyor kızım.
Ondan koca olmaz kuzum. Şu bak gül gibi çocuklarının üstüne seni getiren, şu karının üstüne seni getiren. Kuzum senin üstüne kimleri getirmez iyi?
Kızım yaptığın iş bir de akrabasına varıyorsun.
Yarın onun hevesi geçer.
Utanmıyor musun sen?
Bir de bir Seda'yı dinleyelim bakalım sordunuz.
Hevesi geçer onun.
Seda. Seda. Seda.
Tamam, ben istemiyorum. Konuşmak istemiyorum abla.
Gel kızım gel. Bak Ömer hastalandı.
Yavrum neyi konuşmak istemiyorsun?
Kriz geçiriyor.
Bak şu anda teyzeni dedim getirebilir misiniz? 20'nin üstünde tansiyonu varmış. Teyzen düştü bayıldı kafasını çarptı kadın burada. Allah'tan bir şey olmadı. Yani zeminimiz iyi vallahi böyle döşemek lazım hep.
Biliyorum Ömer'e dayanamıyorum ama benim gelmeye o
Teyzen...
Gel.
taraflara yüzüm kalmadı artık.
Sen olsun sen benim yanıma gel.
Gelmek istemiyorum ben.
Sen hiç kimseye gitmeyeceksin kızım.
Hayır, benim yüzüm yok. O taraflara gelmeye benim yüzüm yok dedim. Baba lütfen ya.
Hayır, hayır, hayır.
Çok özür dilerim hepinizden.
Kızım sen
Beni
Seda.
ondan koca olmaz.
affedin.
Gel çabuk gel ha.
Bak Gülüş konuşuyor Seda.
Seda. Seda. Seda sen benim bacımdın. Bana neden bunu yaptın?
Ben çok özür dilerim.
Seni aldattı kızım o.
Çok özür dilerim hepinizden.
Özür hiçbir şey. Ben seni tek bir şekilde kabul ederim Seda. Annenin yanına dön, ondan sana eş olmaz Seda, olmaz.
Kızım onu yaşat.
Lütfen yayında.
Tamam, daha konuşamıyorum.
Seda.
Kızım dön gel geri.
Bak sana şunu söylüyor Gülüş.
Müge Hanım bunu gelsinler.
Diyor ki benimle evliyken işte bilmem kimle de şunu yaptı bunu yaptı sana ne yapacak diyor.
Ben bütün hatalarını sana söyledim Seda. Ben bütün hatalarını sana